Evet dostlar, tekrar yollardayız. Müşterimiz aradı. Asus bilgisayarını satmak istediğini söyledi. Fiyat verdik, kabul etti. İstikamet Şişli Feriköy. Umarım sorunsuz bir alışveriş olur. İyi seyirler. Haydi bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Geldik bakalım müşterimiz neredeymiş. Bu kaskı çıkarmam lazım. Alo merhaba. Bu ben attığınız konumdayım ama sanırım evin konumu burası. Siz hangi kafedesiniz? Bu Arsemya çiğ köfte var. Daikin var, klimacı. Bir saniye. Bu taraf derken geliyorum. Tamamdır.
Aynen.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
İlker ben, nasılsınız?
Kadir ben de memnun oldum. Tabii canım, biz hiç isimleri de sormadık yalnız. Doğru.
Genelde o en son soruluyor.
Değil mi? Doğru söylüyorsun.
Abi
Kolay bulabildiniz mi burayı?
buldum bulmasına da Allah'tan arabayla gelmemişim ya.
Yok, buraya arabayla girmeyin zaten hiç.
Bu motor iyi karar olmuş.
Ben o yüzden şey dedim. Ne içersiniz bu arada?
Abi soğuk bir suyunuz varsa alırım.
Tabii ki, tabii ki hemen.
Bir su.
Şunu düzelttim hemen.
Ben o tarafa doğru aldım ama.
Ay iyi yaptın.
Bakabilir miyim hemen?
Tabii tabii, buyurun.
Oh. İlk günkü gibi.
Ben dediğim gibi çok kullanmadım. Ya bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Benim ödemem var.
Hı hı.
Ve acil tanıtmam gerektiği için. Hani ben de bu arada çok istemezdim bunları yapmak ama hayat bazen insana bazı şeyleri yaptırıyor.
Anladım.
Ama tabii ki hani güle güle kullansın kimin olacak.
Umarım.
Helali hoş olsun.
Sonuçta
Bir an önce çözersiniz.
hayat bu. Bir günde değişebiliyor hayat bazen.
Biz çok sık karşılaşıyoruz bu gibi durumlarda. Bizim işin de en sevmediğim kısmı bu.
Bir günde hayat değişebiliyor.
Evet.
Yani ya inanın şöyle söyleyeyim, hani benim belki şu an yaptığım hata olabilir veya işte ne bileyim herhangi bir şey olabilir. Bu belki benim özel hayatıma kadar yansıyacak ama Allah bir şekilde belki bir şeyleri değiştirir. Hayat bir günde değişebiliyor çünkü gerçekten.
Evet.
Hop bıraktım arkaya.
Teşekkür ettim. Görüntü alamadım ama
Açıldı mı?
açıldı.
Ben ışığı hep kısık kullanıyordum. Belki o yüzden ışığı mı açmak gerekiyor acaba? Gözüm bozuk olduğu için ışığını kısıyordum.
O da olabilir. Işığı göremedim ben de. Heh.
Sizin yeriniz normalde Perpa'da mı?
Şöyle biz Perpa'daydık. Sirkeci'ye taşındık. Ama ulaşılabilir olmak için oradaki konum duruyor. Zaten oraya gelen de çok olmuyor. Biz normalde adreslere gidiyoruz.
Anladım, anladım.
Ayağa hizmet veriyoruz yani.
Yok zaten müsait olmasaydınız ben bugün şey yapacaktım. Getirecektim size şeyi.
İşte, aynen. Siz bunu böyle mi aldınız? Bu RAM'leri SSD sonradan mı eklettirdiniz?
Ben böyle kutuyla direkt geldi.
Anladım.
Şey hatta hepsi burada. İsterseniz oranın da faturasını şey yapabilirim.
Hı hı. Siz sıfırladınız bilgisayarı.
Kas. Şöyle söyleyeyim, ben umarım bir şeyleri kapatmışımdır. Yani
Yok, biz zaten tekrar aldıktan sonra sıfırlıyoruz.
programları silmeye çalıştım.
Yani açıkmış.
Ben Apple kullandığım için Windows'tan çok anlamıyorum zaten. Hep Apple.
Apple.
Benim işimden dolayı. Sigara içiyor musun?
İçiyorum ama içmiyorum şu an. Günde bir dal.
Oo, ben günde bazen şunu bitiriyorum.
Günde bir dal. Onu şöyle bıraktım ben. Şu an tekrar başlama aşamasında günde bir dalla kendimi kandırıyorum.
Hı hı.
Onda da ufak prolar var ya, onlardan içiyorum.
Çok iyi. Bıraktıysan süper. Gerçekten.
Bir de <clears throat> kozmetiğine bakalım.
Kozmetiğine benden daha çok şu an elliyor olabilirsin bilgisayara.
Aynen. Evet.
Ben çok temiz bakarım eşyalarıma. Yani mesela telefonum bile öyledir. Böyle çok temizlerim, şey yaparım. Hep kılıfına.
Ne işle meşgulsünüz hocam?
Ben tasarımcıyım. Yani çalışmıyorum şu an.
Umarım en yakın zamanda çalışmaya başlarsınız.
İnşallah. Ben Zara, bütün Inditex grubunu düşünün.
Vallahi biraz
Türkiye'ye. Ne oldu?
gripim biraz.
Ha.
Şifayı kaptım sanırım.
Tam bilgisayarda bir sorun görünmüyor. Bir faturasına da bakabilir miyim?
Şöyle söyleyeyim, bir sorun olursa ben buradayım. Yani ben bir şey alıp kaçacak ya da zaten hani anlamışsınızdır zaten.
Yok. Estağfurullah canım. Eyvallah, yok. Anlıyoruz, anlıyoruz, evet. Biz zaten bir ürünü kapatın almadan önce ilk müşteriye bakıyoruz.
Ha, pardon.
Ondan sonra ürünü. Şarj aleti buradadır.
Evet. Dediğim gibi bir şey burada, bu sokakta oturuyorum zaten ben. Şey, şunu da koyayım da belki arasına koyarsınız. Bunlar çünkü biliyorum fiyat artıran şeyler, detaylar.
19.06.2023. Bir ay kadar garantisi kalmış.
Nasıl yapıyoruz şimdi? Nasıl?
Ben şöyle 10 lirasını nakit getirdim. 10 lirasını EFT yapmayı planlıyorum. Eğer sizin için uygun ise.
Olur, olur. Yani ben bankadan direkt bankaya atacaktım.
Tamam. Ya
Ama öyleyse ben bankaya gidip şimdi bankaya yatıracağım.
öyle yaparsak sevinirim. Biraz ses.
Benim o zaman şey atmam gerekiyor.
Bir IBAN atın siz bana. Şöyle vereyim. Burada 10.000 lira var.
Tamam. Hiç saymayacağım. Bir şey olmaz. Ben gerçekten hani bazı Allah bence insanı hani iyiysen iyilerle. Ben buna çok inanırım biliyor musunuz?
Evet, evet.
Bir insan bir bakışta şeyi anlayabiliyor.
Doğrudur.
Yani şimdi bu hesaplardan değil mi? Ha, aynen. İBAN paylaş diyorum. Verdim. Dursun hani belki.
Tamam. 10.000 de böyle atıyorum.
Tamam. Kutusunu falan her şeyi verdim. İşinize yarar. Çünkü bu tarz şey satışlarda kutu da isteyenler olabiliyor.
Evet, evet. Kutu, fatura bunlar önemli.
Yani ben ne yapacağım onun kutusunu? İçin.
İyisi olabilir. O daha çok önemli değil. Ben ödemenizi yaptım.
Vay İlker, sen bana uğur getir inşallah.
Bir kontrol.
Bu gitsin baş daha iyisi gelsin.
İnşallah. İnşallah bir sonraki sefere Mac'i yenilemek için eski Mac'inizi bize satarsınız.
Hah, öyle olsun.
Öyle yapalım.
<laughs> Gerçekten.
Hesabınızı kontrol edin isterseniz.
Ha tamam. Tamam.
Geldi mi?
Gelmiş.
Hakkınızı helal edin.
Sen helal et. Ya
Çok teşekkür ettim.
ben teşekkür ederim.
Umarım kısa zamanda düzeltirsiniz işlerinizi.
Bence düzelir her şey. Alana da hayırlı uğurlu olsun. Ona da şans getirsin.
Teşekkürler.
Hadi görüşmek üzere.
İyi günler. Sağ olun.